Mavi anemon yağı. Güzel ve estetik görünmek isteyen bayanlar genellikle bitkisel yağlara rağbet gösteriyor. Mavi anemon çiçeği yağı bunlardan biridir. Cildimiz aynamızdır ve yıllar geçtikçe kırışmaya başlar. Cilt tipi de çabuk yaşlanmaya neden olan durumlardan biridir. İklim yapısı, hava şartları da büyük önem taşır. Kış aylarında cilt kuruyacak ve sertleşecektir. Yaşlanmayı geciktiren ve cilde doğal bir görünüm kazandıran mavi anemon çiçeği cilt dostudur. Asıl adı Manisa lalesi olan bu bitkinin rengi mavidir. Fakat farklı renk çeşitleri bulunur. Şubat ve Eylül ayına kadar çiçek verir. Mavi anemon çiçeği tazelik ve gençlik anlamına gelmektedir. Mavi anemon yağının faydaları. Güneşin zararlı etkilerinin yansıması olan cilt lekeleri, gençliğin kötü izleri, akne ve sivilce izleri, yaşlanmayla paralel olarak oluşan lekeler, doğum sonrası ortaya çıkan lekeler en sık rastlanan cilt sorunlarıdır. Mavi anemon çiçeği yağı lekelerin giderilmesine ve cildinizin korunmasına destek olur. Mavi anemon çiçeği yağı ile yüz ve boyunda oluşan ince çizgilerin derin kırışıklıkların azaltılmasına ve cildin pürüzleşmesine yardımcı olabilir. Ciltte oluşan elastikiyet kaybının giderilmesine ve cildin tekrar gerginleşmesini sağlayabileceği gibi nemini kaybetmiş cildi derinlemesine nemlendirir. Mavi anemon çiçeği yağı kullanımı. Cilt temizlendikten sonra sabah akşam olmak üzere 2 defa cilt bakım kremlerinden önce uygulanır. Yoğun bir cilt bakım ürünü olduğundan az miktarda uygulamak uygun olacaktır. Mavi anemon çiçeğinde linalol, fenil etanol dahil olmak üzere uçucu özelliği olan 103 farklı aktif madde bulunmaktadır. Dolayısıyla uçucu yağ elde edilmesi mümkündür. Ayrıca Ranunculaceae familyasındaki tüm çiçekli bitkiler kokuludur. Bu kokunun da sebebi bitkinin doğal yapısında bulunan uçucu özelliği olan maddelerdir.